Kıymetli basın mensupları, hepinizi
İstanbul Orman İnovasyon Haftası dünyanın dört bir yanından bilim insanları, uzmanlar ve sektör temsilcilerini buluşturdu.
hoş geldiniz.
Organizasyon, Yeşil Vatan'dan Dünya Ormancılığına temasıyla başladı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, katılımcılara Türkiye'nin ormancılık alanındaki çalışmalarını anlattı.
Ormanlarımızı tarihimizin en güçlü filosuyla koruyoruz. Teknolojinin bütün imkanlarından faydalanıyoruz. 25 bin orman kahramanı kardeşimiz ve 133 bine yaklaşan gönüllülerimizle mücadele ediyoruz. 27 uçak, 105 helikopter ve 6 binin üzerinde nitelikli kara aracıyla 1700 farklı noktada konumlanmış bütün varlığımızla birlikte yangınlara ortalama 11 dakikada müdahale ediyoruz.
Yumaklı, ormancılık alanında geleceğe bakışımız akıllı orman yönetimi dedi.
Hedefimiz akıllı sensörler, nesnelerin interneti ve otonom çözümlerle ve elbette bunların birbirlerine entegrasyonuyla en yeni teknolojileri kullanarak ormancılığı zirveye taşımaktadır. İstanbul Orman İnovasyon Haftası'nın bize bu vizyonu gerçeğe dönüştürecek farklı inovatif çözümleri ve küresel işbirliği sunduğunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Orman Genel Müdürlüğü koordinasyonunda Birleşmiş Milletler Orman Forumu ve Gıda ve Tarım Örgütü FAO işbirliğiyle düzenlenen etkinlik, küresel ormancılık politikalarının geleceğini şekillendirecek önemli bir platform olacak. Çalışmalar 25 Ekim'e kadar sürecek.
Bugün çok önemli bir konuya ev sahipliği yaptığını.